Merhaba dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. İyi olmanızı temenni ediyorum. Evet arkadaşlar, fincanımı kanalıma abone olan ve olacaklar için kapattım. Sizler adına güzel niyetlerde, isteklerde bulunduğum tümüyle hayrınıza olsun arkadaşlar. Sizler de isteklerinize, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Birkaç tane söyleyeceklerim var. Emeklerimin karşılığı olarak YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı görüyorum. Videonun sonunda konuşacağız bunları arkadaşlar. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Genel tarot açılımım Hacer'le Tarot kanalımda. Açıklama bölümüne ve videonun sonuna linkimi bıraktım. Oradan profilimde var, ulaşabilirsiniz. Hadi geçelim o zaman fincanımızın dışına. Ha, bu arada genel tarot açılımı da yapacağım. Bunu da söyleyeyim. Evet. Giden herkes geri döner mi? Döner tabii ki. Herkes ektiğini biçmeden ee, ölmeyecek. Bir şekilde karşılık alacak. Fincanının dışında ayaklarının dibine kapanmış birisi söz konusu. Sana yaptığının karşılığını bulacak. Ben ettim, sen etme. Ben böyle olsun istemedim diyecek. Ve sen gerçekten o kadar yufka yürekli, o kadar iyi düşünen bir insansın ki bazı şeyleri görmezden gelecek kapasitedesin. Gözyaşlarım var. Evet, dışarıdan bu gerçekleşecek. Öyle ya da böyle zaman olarak umduğum bir zamanda değil. Çünkü isteklerin, arzuların beklediği zamanda olmaz. Bir yolum var. Ee, bu yol senin için yeni bir aydınlanma, yeni bir ferahlık. Hani böyle yenilenmenin tam ortasında olacaksın. Ve dediğim gibi gözyaşlarını tutamayabilirsin. İçine huzur serpilecek, mutlu olacaksın. Bunu bil. Her sıkıntının ardından doğacak bir ferahlığı e, bilmen lazım ki yaşayınca göreceksin. Hadi geçelim fincanımızın içine. Bu olmaz, ben bu sıkıntıyı atamam, üstesinden gelemem dediğin bir sıkıntıyı üç aşamada farklı farklı atacaksın. Gittiğin yola, fincanı açmadan söylediğim aklındaki yola tekrar tekrar git gel yapacaksın. Yani e, bir kere gideceksin, geleceksin, tekrardan bir gidiş söz konusu. Yani iyi bir anlamda kalbin, kalbini karartmışlar. Gerçekten e, tabii bazı şeyler pat diye söylenmiyor. İncinip kırmışlar seni, e, çok da üzmüşler. Ama e, sen bu kalbi boşuna karartmamışsın.
Evet, geldik fincanımızın içine. Senin paran gelecek, maddi olarak rahatlayacaksın ama e, deven, deveyi para olarak yorumluyorum, oturuyor. Önünde hiçbir engel yok. Arkasında ona sürekli müdahale eden birileri var. Öyle ya da böyle kalkacak. Birazcık daha zamana ihtiyacı var. Ve engebeli yollardan geçse de düşse de kalksa da o para, o deve artık nasip, miras, para, parasal konular sana ulaşacak. Ve oh diyeceksin yani. Hele şükür benim de yüzüm güldü diyeceksin. Çoğu konuda olduğu gibi e, senin kendi karakterinle ilgili, hayatınla ilgili, işinle ilgili sabrın sürekli sınanıyor. Hele de bu aralar tahammülün hiçbir şeye kalmamış. Hani böyle delirecek gibisin. Ağzından çıkanı kulağın duysun. Niye? Bu sözler seni sıkıntıya sokabilir. Neden? Ee, birçok gökyüzü olayıyla birlikte yeni ay yaşayacağız. Bunun etkileri de var. O yüzden e, iyi de kötüyü de her şeyi de söyleme. Sabırlı olmakta fayda var. Hele de bu aralar sabrını en iyi şekilde kullanmalısın. Mükafatım var. Hani derler ya, için kabarmış, çok bunalmışsın. Gerçekten artık o kadar göz, o kadar sıkıntı, iğne atılacak yerin kalmamış dertten, kederden, sıkıntıdan. Ama bunları atlatacaksın. Senin desteğe, senin konuşmaya, senin anlaşılmaya ihtiyacın var. İnsanlar seni hep var gününde bilmişler, yok gününde umursamamışlar, görmemişler. İyine de göz, kötüne de göz, yaptığına da göz, dışarıya çıksan da nazar, oraya da nazar. Enerjin sürekli bir şekilde öyle ya da böyle sömürülüyor. İnsanlara iyiyim dediğin için insanlar seni hep iyi sanmış ama aslında tabii ki öyle değil. Sana koşarak gelen birisi var. Ayakları kalçasına değiyor. Sana bir haber getirecek, müjdeli haber. Ardından minik bir tavus kuşum var. İyi haberlerin peş peşe gelecek. Sıkıntının bağrından kopup sana doğru yönelecekler. Ve sen artık patlama, hani ben sana dedim ya, sabrın sınanıyor, bunu oluyor bilmem ne. Tamam, sen bir şeylere sabrediyor olabilirsin, edecek de olabilirsin. Bak, birine ağzından ne geliyorsa kusacaksın. Yani bütün kötülükleri söyleyeceksin. Sabr, ya demişsin ki yeter ya. Öyle. Yeteri hani böyle damarlarında hissedip karşındakini böyle kan kusmak denir ya, her şeyi söyleyeceksin. Hak ediyor mu? Evet. Durduk yere kimse kimseye e, bir şey demez. Senin artık damarına basmışlar. Uyarayım, nacizane dikkatli olmanda fayda var. Kalabalık bir süreç seni bekliyor. İnsanlara yardım, destek, para bekliyorsan, birisine para verdiysen o para sana gelecek ya da bir şekilde e, hanene bir miktar para girecek.
Ee, evet. Nasibini kısıtlayan insanlara artık tepki gösterme vaktin. Ani baş ağrıların, işte istediğin olmadığı zaman telaşlanmaların, zamanı bırakamıyorsun bir şeylere. Bazen çok telaşlanıyorsun, hadi çarçabuk olsun istiyorsun. Merak etme. Ee, bu çarçabukluğu ilk önce bir dinginliğe ulaşman lazım. Dinginliğin ardından rahatlayacaksın. İkili ilişkilerde kalben, biraz önce de dedim, yorulmuşsun. Yorgunluğunu atman gerekiyor. Güven duygun yerle bir, sürekli tolerans tanımak, görmezden gelmek gibi birçok şeyi artık kenara atma vakti. İlk önce kendine sormalısın. Ben ne istiyorum? Beni ne bekliyor? Ben kendim için, kendim için ne yapmalıyım? Çünkü yeteri kadar sevdiklerin için mücadele etmişsin. Bu arada ben sana fincanın dışında birisi var, bir pişmanlık var dedim. Ee, ben şimdi bunu şöyle göstereceğim. Umarım çok net çıkar. Şurada E harfi var. İsminde soyadında E harfi olabilir ve beşli bir vakitte arkadaşlar. Beşi de göreceksin. S değil bak beş. Ben de çok net gözüküyor ama bu e, kamerada bir problemim oluştu. Onu düzeltmem lazım. Beşli vakit nedir? Ayın beşi, on beşi, yirmi beşi, beş rakamının geçtiği günler olarak yorumluyorum. Bu beşli vakitte bununla birlikte bir çözüme ulaşacaksın. İyi ya da kötü karar vermek sana ait. Ama olacak olayları da tabii rayına oturtman gerekiyor. Parasal konularda, ikili ilişkilerde ferahlamaların, rahatlamaların birden değil, yükselmelerin var. Ama bu aralar her şeye dikkat etmende fayda var. Yenilenip her şeyin geride kaldığını göreceksin. Aslında değişiyorsun. Ee, sen de farkındasın. Bir şeyler için değişmenin vakti olduğunu da biliyorsun. Ama bazen insanın tahammülü kalmayabiliyor. Bekleyemeyebiliyor. Evet. Gelelim tabağımıza. Bakalım tabağımız neler söyleyecek. Çocuk gibi tembihlenmekten, azarlanmaktan, ben sana bunu böyle yap demiştim, benim dediğimi yapsaydın şöyle olurdu deyip sürekli bır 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 öten insanlardan nefret ediyorsun. İsteklerin, dileklerin elbette var ama sıkıntılı bir süreçten geçeceksin. Tekrardan aynı şekilde burada da bir beş rakamı var. Çok belirgin değil. Beşli vakit senin için önemli. Dönüm noktan olabilir. Dikkatli olmanda fayda var. Kalabalık ortamlar, kalabalık çevreler seni bekliyor. Eğer istediğin iş, kariyer, mevki, para, ilişkiler içinse her neyse İsteğin, dileğin birçok insanla konuşmak zorunda, görüşmek zorunda kalabilirsin. İnsanlar seni fazlaca yormuş ama yine de bu yorulmalara rağmen savaşını bitirmiyorsun. Göğüs gerip artık ödülünü, mükafatını aldığın bir süreç, el üstünde tutulacaksın, merak etme. Yeteri kadar hırpalanıp yeteri kadar üzülmüşsün. Artık birileri seni el üstünde tutacak, senin kıymetini de bilecek. Yani şu an... Ee, her ne kadar bundan çok uzak olsan da, istemesen de zaten isteklerin, dileklerin de o doğrultuda. Sen her koşulda, her şekilde kendin yani ektiğini biçeceksin. İyi anlamda hem de. Çünkü e, yeteri kadar yaşayıp görmüşsün acısını, negatifliğini, kötülüğünü. Artık iyi olma süreci. Eee... Gerçekten bir mutluluk sahnesi söz konusu. Çok rahat koşup böyle birinin kucağına atlarsın ya. Heh, tam da öyle o mutluluğu yaşayacaksın. Evet, her yerimi batırdım. <laughs> Evet arkadaşlar, aldım, kabul ettim. Ee, ondan sonra abone oldum, oluyorum, aboneydim zaten diyorsan bu iyi ve güzel olan falı, her şeyi sana şifa olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük abone olanlar ve olacaklar için genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için ayrı <clears throat> ayrı ayrı suyumu içeyim. Ayrı ayrı hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, hemen geçelim genel tarot açılımımıza. Sonrasında muhabbetimize devam edebiliriz. Ben kartları önceden kardım. Sen de kartlara sorularını sor. Bakalım kartlar bugün senin için neler söyleyecek. Aklındaki soru her neyse evet hayır olarak cevabı bekleme. Örneğin beni neler bekliyor? Ayşe, Fatma, Ahmet, Mehmet'le ilgili beni hayatta ne gibi yol izlemeliyim? Benim yapmam gerekenler vesaire vesaire her şeyi yönlendirebilirsin. Tarot kartları seni yönlendirir. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda sana yol gösterir. Ne yapman gerektiğini söyler. Evet, çok güzel bir, çok çok güzel yükselmelerim var. Bunu ben zaten hissetmiştim ama kartların da bu kadar net, kusursuz ve güzel çıkması da ayrı bir şey. Evet.
Evet, şimdi öncelikle her şey için e, belirli bir zaman, belirli bir sınır olduğunu bilmen gerekiyor. İlk kartım zaten bunu sana açık ve net bir şekilde söylüyor. Kılıçası, kılıçası nedir? Var olan bir problemi öyle ya da böyle çözeceksin. O başlangıca gideceksin. Mantığın ön planda olacak. Kutsal ilahi adaleti göreceksin. Dediğim gibi her koşulda insan ektiğini biçecek. Zafere ulaşacaksın. Şüphelerin varsa bunlar geride kalacak. Sürekli engel olarak gördüğün aklındaki sorudaki bir şeyler geri planda kalacak. Güçlü bir sevgiyi ortaya koyacaksın ve e, o mutluluğu kendin de yaşayacaksın. Tekrardan şansının yaver gideceğini bilmelisin çünkü as kartları şans senden yana olduğunu söyler. Tılsıması da zaten devamında sabrın emeğinle birleşecek ve nasıl iyi bir güç ortaya çıkardığını kendinde göreceksin. Şanslı bir döneme gireceksin. En iyi şekilde bunu değerlendirmen gerekiyor. Zevk, güzellik, mutlulukları bunda elde edeceksin. Ee, inancın yükselecek. Aynı zamanda kaliteli bir hayat seni bekliyor. Büyük başarılar elde edeceksin. Tekrardan hani yarım kalmışlıklar ya da sana sıkıntılı gelen olaylarda bütünlük zamanı olur ya. Heh, sen o bütünlük zamanını elde ediyorsun. Aşıklar kartı. İkili ilişkilerde geçmişe örtü çekeceksin. Yeni bir başlangıç istiyorsan yeni bir başlangıç yapacaksın. Her ne olursa olsun Ee, sana süregelen yaşantınla yeni bir yol ayrımı bahşedilecek. Bunu değiştirmekte, devam ettirmek de senin elinde. İkili aşk, gönül ilişkilerinde derinden yoğun sevgi hissetmişsin. Olabilecek aksiliklere rağmen sen her zaman mutluluğun peşindesin. Sevgi, aşk, bazı şeyler gözünü kör etmiş, görmezden gelmişsin. Umutsuz kalınan bir durumda öyle ya da böyle sezgisel olarak bir şeyler ortaya çıkacak. Karar zamanın. Ben aklımdaki kişi, çevremdeki evlilik, aşk, arkadaşlık, dost, her neyse bir karar vermen lazım. Hem de net bir karar, ona göre kendin yol alacaksın. Gelelim ermiş kartına. Dinlenmen lazım. Bazı soruların cevabı sende. Hem de çok çok net bir şekilde sende. Kendini bir kenara çekip dinlenmen lazım. Kafanı toparlaman lazım. Evet, çevren tarafından yok bize küstü, alındı, kırıldı. Boş ver. Kim kime kırılırsa, kim kime alınırsa. Sen ilk önce kendini toparla. İçe kapanabilirsin. Olumlu sezgilerin ama öne çıkacak içe kapansan da. İş, eğitim hayatında sürekli bir git gel yaşayabilirsin. Yolculuk yapabilirsin. Ama manevi, duygusal anlamda arayışların karşılık bulacak hem de iyi anlamda. Kılıç altılısı ise Bir şeylerden artık kopmak istiyorsun. Sıkıntılardan bir yolculuk yaparsın, ikametgah değişikliği ya bir yerlere gidersin, çevre değiştirirsin. Şekilde kurtulacaksın. Hedefine giden yolda ilerleyeceksin. Zaten uygun koşullar oluşacak. Bunu kendinde göreceksin. Sanki hani görselde de gözüktüğü gibi bir şeylerden kaçıp kurtulma isteğin var. Hani uzaklaşsam daha iyi diyeceksin. Günlük hayatında olan biten işleri yerine getiriyorsun ama bazen yoruluyorsun, bunalıyorsun. Sezgilerine mantığını birleştirmen gerekiyor. Yeniliklere açık olman gerekiyor. Bir yanın gerçekten kapkaranlık, bir yanın aydınlık. İyi olabilirsin, sevecen olabilirsin ama bazen kötü tarafında tabii sabrın sınandığında ortaya çıkmıyor değil. İçinden gelen sese güven. Eğer Azize kartı bunu dinleyen erkek ise istediği kadını, kafasındaki o profildeki kadına karşılaşacağını ve hayatın güzel olacağını söyler. Dinleyen kadın ise kendinin bir erkeğin hayatta olması istediği karakterde olduğunu bilmesi gerekiyor. Tekrardan son olarak Aziz kartım ise ilişkilerde karşılıklı güveni temsil eder kartım. Her ne olursa olsun sen ilişki düzenleme, evlilik kararları, bir şekilde e, ilişkilerde onarım yapma isteğin gelebilir. Sevgi ve şefkati çok isteyen birisin. Yeni oluşumlar, yeni şeyleri bazen reddedebiliyorsun. Kendinde e, bazı yeniliklere istesen de istemesen de adımlar atacaksın. Tekrardan e, seni birilerinin etkilemesine izin verme. Kendi düşüncelerim var, kendi duygularım var. Eğer soruna cevap istiyorsan şans senden yana olacak. İlişkilerde seni geren üzen şeyleri geri planda bırak. İyiliğe doğru adım atacaksın. Dinlenmen lazım. Bir şeylerden e, gerekirse kaç, kurtul ve yeniliklere doğru adım at. Kendini başkalarından etkilenen şekilde bulma ki isteklerin hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Evet arkadaşlar, genel tarot açılımım da bu kadardı. Nacizane sizinle konuşmak istediğim, söylemek istediğim bir şeyler var. O kadar güzel yorumlarınız var ki gerçekten iyi ki bu kanalı açmışım. İyi ki sizinle bir araya gelmişim. Dertleşebiliyorum, konuşabiliyorum. Sizi aile olarak görüyorum. Ailemin birer parçasısınız. Sadece e, YouTube üzerinden değil, Instagram, TikTok üzerinden de sizlerden birçok şekilde destek alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Instagram'da arkadaşlar kişisel bakımlarıma başlamadım.
Daha düzenim tam oturmuş değil. Düzenimin oturması ayrı, birçok problemim var. Herkes kendi hayatıyla mücadele ediyor bir şekilde. Ama başlayacağım, onu hem YouTube'dan hem Instagram'dan haber vereceğim. Her ne olursa olsun bu aralar gökyüzü olayları çok hareketli. Ayın yirmi sekizinde yeni ay var. Temmuz ayından bahsediyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Yenileneceksin ama ağzından çıkan işte Merkür'üydü, e, olayları, birçok gökyüzü faaliyetine dikkat etmekte, ani kararlar almamakta en iyisi. Çünkü ani çıkışlar seni üzebilir, gerebilir. Biraz dinginlik lazım sana, sakinlik lazım. Kafanı toparlayıp zaten iyi bir sürece gireceksin. Bundan emin olabilirsin. Unutma, bu hayatta her şey bizim için. Genel açılımın başında da söylediğim gibi herkes ektiğini biçecek. Seni yoran, üzen insanlara yol ver. Gönder gitsin. Gönlü kırılır, o olur, bu olur. Tamam, yüze duramıyor olabilirsin. Kırılıp, sen kırılıp inciliyorsun. Sen üzülüyorsun. Kimse seni senin kadar düşünmez. Sen kendine değer vermezsen kimse gelip sana değer vermez. Kendinin kıymetini bil. Bak dostum, şu an burada beni dinliyorsan hala umudum var bir şeyler için. Can çıkmadıkça umut kesilmez. Kendini sev, sonrası elbette gelir. Her şeyin gönlünce olacağı güzel bir zaman dilimi diliyorum. Yorumlar için ayrı ayrı hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutma. Yorumların dediğim gibi benim için çok önemli. Aktif olmamızı bir şekilde e, aktif hale geçmemizi sağlıyor. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Genel tarot açılımım Hacer'le Tarot kanalımda açıklama bölümüne linki bırakacağım. Burçların tarot açılımlarını yapmaya, kahve fallarına bakmaya da devam edeceğim. Kendine iyi bak, hoş kal, hoşça kal.